Bugün sizlerle KYK oda turunu yapacak şimdilik. Bugün KYK'yı tanıtacağım, kalmış olduğum KYK'yı. Tabi bununla ilgili çok farklı videolar var. YouTube'da bir iki tane videoya denk geldim. Isparta Murat Hüdavendigar KYK yurdu, Isparta KYK yurdu falan. Açıyoruz, bakıyoruz. Böyle geliyorlar böyle. Efendim burada çalışma masaları, dolaplar. O ortam çok güzel, lüks. Aman Allah'ım. Dolaplara bak sen ne kadar güzel. Açıyorsun. Muazzam bölmeler. Şimdi tabi düşündüğümüzde böyle bir çalışma ortamı güzel. Ama bu tarafa gelecek olursak burada ne var? Bir adet ayakkabı dolabı var. E peki bu ayakkabı dolabını açınca ne oluyor? Leş gibi koku geliyor. Ondan sonra tuvalet banyosu var efendim, aman Allah'ım. Ne kadar lüks, ne kadar lüks. Tuvalet ya, o odanın içinde tuvalet banyo mu olur? Birisi şuraya geçiyor. Affedersiniz, işini görüyor. Burası leş. Bütün odanın içi leş gibi. Şimdi sadece şeyi anlatıyorlar. O da böyle, banyo böyle. İşte havlu panı var, bilmem ne. Aa, ışığı var, açılıp kapanıyor falan. Otobüslerden bahseden yok. Öyle bir yere yapmışsınız ki. Ta Allah'ın şehir hastanesinde ne okula yakın, ne çarşıya yakın, ne İyaş'a yakın. Hayır, kampüsün içinde olsa en azından çarşıya uzak, okula yakın olur. Öyle alakasız bir yer ki yani o otobüsler hiç iyi değil yani. Ondan sonra burada bir adet banyocuk. Daracık. Daptar yani bak. Şöyleyim. Şöyle yapıyorum. Elim değiyor. Ondan sonra buraya şöyle askı koymuşlar. Asıyorsunuz, yıkanıyorsunuz. Sırılsıklam her yer. Birkaç tane de YouTube'a denk geldim video. Adam çekiyor banyo tuvalet ne kadar. Aa, ayna var. Burada da ben varım. Ondan sonra geçiyor dolabı çekiyor şöyle. Efendim dolaplarımız böyle. 4 tane bölmesi var. Askılıklarımız var. Buraya havlularımı asıyorum. Aa, burada da ayna var. Burada da ben varım. Merhaba falan. Abi ne yapıyorsunuz? Yani tanıtım mı yapıyorsunuz? Maymunluk, maskaralık. Neyse geçelim yatak odasına. Şimdi Allah var. Burayı sevdim. 4 kişi. Ve bu bazaların olması çok güzel. Bazalar çok gerçekten beğendim yani. Ondan sonra burada bir buzdolabı var. O da çok güzel ama bu pandemi ortamında 4 tane yatak çok değil mi be kardeş? 4 tane yatak çoktur yani. Bence çoktur.
Kimi osurur, kimi öksürür. Be kardeş, saatin 12'sinde bu kapıya biz uyurken böyle giren arkadaş var ya. Böyle giren arkadaş var ya. Ayıptır ya. Odanın içinde böyle böyle yürüyen arkadaş var ya sabahın 6'sında ya. Bak burada yatan arkadaş ikinci öğretim. Buradaki bir, buradaki iki, buradaki bir. Adam sabah kalkar, fön yapar bunun içinde. Hep o fönün sesi hep burada yani. Saçını tarar, bir şey eder, kalkar dolabı açar. Öbürü de ikinci öğretim saatin ikisine üçüne kadar açar, YouTube'da video izler ya. Açar arkadaşıyla konuşur. Ha ha hi hi ho ho. E böyle ortam mı olur ya? Ne biçim ortam be bu ortam? Neyse, şimdi işin bir de yemek kısmı var. 450 TL veriyorsunuz. Doymuyorsunuz. Şimdi aylık 450 TL. Aa ne kadar güzel yemesi içmesi var falan filan. Yahu sabah kahvaltısında öyle azıcık yumurta alıyorsun, bir şeyler alıyorsun, üstüne para vermeden doymuyorsun. Akşam yemeği de öyle. Para vermeden asla doyamıyorsun. 5 lira 10 lira neyse. Yani şöyle bir 80-90 kiloysan, normal bir insansan doyuyorsun. Ha şurada yatan biri var, 50 kilo adam. Ben doyuyorum diyor. Doyarsın tabii, 50 kilosun. Senin yiyeceğin ne, kuş kadar şey yiyorsun yani. Normal bir insan doymuyor abi. Kime sorsan doymuyor adamlar. Yani madem burası KYK'dır, devlet yurdudur, her neyse. Yahu 600 verelim, adam gibi sınırsız yemek verin de yani. Bakın benim şu an çıkmak istiyorum. Neden? En önemli şeylerden biri okula, çarşıya, her yere uzak olması ve otobüs problemi. İkinci neden de yemek. İkinci neden de yemek yani. Nedir be bu ortam? Belasını versin böyle işin. Te geldik Kıbrıs'tan yani böyle ortama. Adam çekiyor böyle videodan. Dolaplarımız şöyle, buralarımız böyle. Ya birazcık gerçeklerden bahsedin ya. Geldik, gaza geldik, yazdık KYK'yı, çıktı, şimdi kaçacak yer arıyoruz yani. Leş gibi halı yok, bir şey yok. Kimisi gelir tuvalete girer, ayakkabıyla basar. Adama den kardeşciğim bir şey al, terlik al. Sen karışamam bana, ben bunun içinde istediğim gibi yaparım. İster terlik giyerim, ister bot giyerim, ister bilmem ne. E şimdi ne yapacaksın, adamı döveceksin. Kavga edeceksin adamla. Böyle böyle tipler, böyle böyle insanlar. Neyse işte KYK bu şekildedir. Zaten YouTube'dan da buranın detaylı şeylerini bulabilirsiniz, videolarını. Ama öyle gaza gelmeyin yani. KYK ve gerçekleri bunlar.